Şimdi sorular çok aktı. Bir saati de doldurduk. Bir 15 dakika daha yapıp toparlıyorum. Hasan, bir saattir izliyorsun, havacılık yönetimini soruyorsun, görüyorum, çokça da yazdın. Havacılık sektörü pandemiden nedeniyle daraldığı için benim gördüğüm biraz uzaklaşma var. Yığılma olur mu demişti havacılık yönetimine. Sanki böyle havacılıkla ilgili çok böyle sayılar 2019 civarında olur diye düşünüyorum. Çok yığılma beklediğim alan değil. Gastronomi için de beklemiyorum yığılma. Gastronomi 2 yıl önce bize çok sorulurdu. Bu yıl biraz az soruluyor. Daha az soruluyor. Öyle bir yığılma, sıralamalarda yükselme beklemiyorum. Sen ne yorum yaparsın?
Bu pandemiden dolayı tabii uçuşlar durdu bir süre biliyorsunuz.
Evet.
Sonrasında işte peyderpey açıldı tabii ama herhalde daha hala eski kıvamına gelmedi.
Gelmedi.
Hı hı.
Tereddüt oluşturabilir tabii havacılık yönetimi vesaire gibi. Son 2 senedir, 3 senedir biz şunu özellikle gözlemliyorduk çocuklarda. Eskiden mesela bir sayısal işte sınıf diyeyim ben ona, bir grup, sayısal grup öğrencisine sorduğunuzda yarısı tıp işte vesaire sağlık mesleği ifade ederdi. Neredeyse yarı yarıyadır o oran.
Hı hı.
Diğer yarısı da mühendislikle ilgili tercih yapacağını söylerdi. Son birkaç senedir <laughs> o da var ama başka
Herkes tıp diyor.
Öyle mi?
bir şey diyeceğim. Son birkaç senedir o grubun neredeyse üçte biri, bu çok enteresan hocam, pilotaj diyor, işte uçakla ilgili uçak mühendisliği diyor vesaire.
Hmm.
Yani havacılığa doğru bir şey vardı gerçekten. Bir yönelme vardı. Bu muhtemelen Türkiye'nin de bu alandaki bazı ilerlemeler, gerçekten güzel gelişmeler var.
Evet. Ve önümüzdeki 20 yılda
Evet.
Tabii.
büyüyecek sektörler. Bu bitecek sonuçta. Pandemi sonsuza kadar sürmeyecek.
Tabii.
Güzel bir sektör.
Dolayısıyla yani orada gerçekten de ilgi ve talepte, beklentide bir artış vardı ama bu tabii bu sene belki bir tık düşebilir veya yataya dönebilir.
Hı hı.
Ama önümüzdeki yıllar, evet, önümüzdeki yıllarda tabii önümüzdeki yıllarda ama Türkiye tabii inşallah diyorum bir orada bir rüzgar yakaladı.
Ben de öyle bir bekleme diyorum. Yığılma beklemiyorum yani. Ama sen yine marjlı listeni yap. Tabii yani.
Yani havacılık, hem sivil havacılıkta hem askeri havacılık ve işte diğer teknoloji alanlarında inşallah o yükseldikçe bu çocuklara gerçekten Türkiye'nin ihtiyacı olacak.
Evet.
Yani.
İhtiyacı var.